Efendiler, bu tarihe kadar cemiyetimizin merkez heyetlerinden istediğimiz bilgilere gelen cevaplar dört görüş etrafında toplanıyordu. bir. Birinci görüşe göre Meclis-i Mebusan'ın İstanbul dışında toplanması uygun görülüyordu. iki. Başında Erzurum, Trabzon, Balıkesir ve bütün karesi Saruhan heyetlerinin bulunduğu ikinci görüşe göre İstanbul'da. İstanbul'daki devlet adamlarıyla ileri gelenlerden hemen hepsinin bu görüşte olduğunu biliyoruz. Padişahın isteği, hükümetin ısrarı da buydu. üç. Trakya Paşa elinden gelen üçüncü görüşe göre İstanbul yakınlarında. dört. Bir kısım merkez heyetleri de Salih Paşa'nın şahsi görüşüne dayanarak hükümetin olur demesi halinde İstanbul dışında toplanmakta bir sakınca görmüyorlardı. Efendiler, İstanbul hükümetiyle yardakçılarının kamuoyunu ne kadar bulandırıp karıştırmış olduğunu, milletin ortaya koyduğu bu farklı görüşlerden kolaylıkla anlamak mümkündür. Artık bunun üzerine direnmenin kötü sonuçlar vereceği yargısına varmak da güç değildir. Şimdi on altı Kasım bin dokuz yüz on dokuz'dan yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihine kadar günlerce süren görüşme ve tartışmalardan çıkan sonuçları ve alınan kararları olduğu gibi yüksek bilgilerinize sunuyorum.
bir. Milli Meclis'in İstanbul'da toplanmasının sakınca ve tehlikelerine rağmen, Saltanat hükümeti İstanbul dışında toplanmayı kabul etmediği ve memleketi bir bunalıma sürüklemekten sakınıldığı için Meclisin İstanbul'da toplanması zarureti kabul edildi. Ancak aşağıdaki tedbirlerin alınması gereği de karara bağlandı. A. Bütün milletvekillerinin durum hakkında aydınlatılarak teker teker görüşlerinin alınması. B. Milli Meclis İstanbul'da toplanacağına göre, milletvekillerinin İstanbul'a gitmeden önce Trabzon, Samsun, İnebolu, Eskişehir ve Edirne gibi yerlerde kısım kısım toplanarak, gerek İstanbul'da gerek İstanbul dışında alınması gereken güvenlik tedbirlerini ve programımızın esaslarını savunacak kuvvetli bir grup oluşturma yolları üzerinde görüşmeleri. C. Cemiyetin teşkilatını süratle genişletmek ve güçlendirmek için kolordu komutanlarının, bölge komutanları ve askeri alma teşkilatı başkanları vasıtasıyla vakit kaybetmeden fiili yardımda bulunmaları. D. Bütün sivil idare amirlerinden her ihtimale karşı milli teşkilata bağlı kalacaklarına dair söz alınması ve kendilerinin eldeki imkanlarıyla cemiyetin teşkilatını kurmaya süratle girişmelerinin istenmesi.
iki. Milli Meclis, İstanbul'da toplandıktan sonra milletvekillerinin tam bir güvenlik ve serbestlik içinde yasama görevlerini yapmakta olduklarını açıklayacakları güne kadar, heyeti temsiliye, şimdiye kadar olduğu gibi yine İstanbul dışında kalarak milli görevine devam edecektir. Ancak, bütün sancaklardan ve milletvekili olan kimseler arasından seçilmek üzere birer, illerden ve müstakil sancaklardan ikişer zatın, tüzüğün sekizinci maddesi gereğince heyeti temsiliye üyesi olarak Eskişehir yakınında toplantıya çağrılıp, durumun açıklanması ve Meclis-i Mebusan'daki tutumun kararlaştırılması üzerinde görüşülecektir. Bu sebeple heyeti temsiliye de oraya gidecektir. Bu toplantıdan sonra heyeti temsiliye de uygun şekilde yeni üyelerle desteklendikten sonra öteki milletvekilleri de İstanbul'a Milli Meclis'e gideceklerdir. Heyeti temsiliye göreve devam ettiği sürece milli teşkilatın şekli ve çalışma yöntemi tüzükte yazıldığı şekilde olacaktır. Meclis-i Mebusan tam bir güvenlik içinde bulunduğunu açıkladığı zaman, Heyeti Temsiliye tüzükteki yetkisine dayanarak Genel Kongreyi toplantıya çağırıp on birinci madde uyarınca da cemiyetin ileride alacağı şeklin belirlenmesini kongrenin kararına bırakacaktır. Kongrenin nerede ve nasıl toplanacağı o zamanki durum ve şartlara göre ayarlanacaktır. Kongrenin toplantıya çağrıldığı zamanla toplanması arasında geçecek süre içinde Heyeti Temsiliye, İstanbul Hükümeti ve Meclis-i Mebusan Başkanlığı'yla kesin bir zaruret görmedikçe resmi ilişkilerde bulunmaz. üç. Paris Barış Konferansı, bizim için olumsuz bir karar verdiği ve bu karar hükümet ve Milli Meclisçe kabul edilip onaylandığı takdirde, elverişli en kestirme yoldan milli iradeye başvurularak, tüzükte açıklanmış olan esasların gerçekleştirilmesine çalışılacaktır. Mustafa Kemal, Rüstem, Mazhar Müfit, Ali Fuat, Hüsrev, Hüseyin Rauf, Kazım Karabekir, Hakkı Behiç, Hüseyin Selahattin, İbrahim Süreyya, Bekir Sami, Ömer Mümtaz, Vasıf, on ikinci Kolordu Kurmay Başkanı Şemsettin.